Evet. Divanımızın sayın başkan ve üyeleri, kıymetli üst kurul delegelerimiz, değerli milletvekili ve başkanlarımız, binbir badireye birlikte göğüs gerdiğim sevgili kardeşlerim, her zorlu dönemeçte gücüme güç katan sevgili evlatlarım, genç kardeşlerim, gönlünü memleketine, yüreğini milletine adayan iyi ve cesur dava arkadaşlarım. 5. olağanüstü kurultayımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün karşınızda bu kürsüden son kez konuşuyorum. Çünkü bugün emaneti devretme günü. Hayatımın 30 yılını farklı dönemlerde, farklı mekanlarda, farklı imkanlarla memleketimizin geleceği, insanımızın iyiliği, devletimizin güvenliği için siyaset sahnesinde çalışarak geçirdim. Siyasi kariyerim boyunca beni motive eden tek bir şey vardı. O da tüm eğitim hayatım boyunca beni parasız yatılı okutan milletimize, bana büyük fırsatlar sunan cumhuriyetimize ve her geçen gün tahrip edilen devletimize karşı vefa borcumu ödemekti.
Bu uğurda 30 yıl boyunca bir kadın olarak zorluklarla, iftiralarla, tehditlerle karşılaştım. Her devrin fırsatçılarıyla, ahlaksızlarıyla, zalimleriyle mücadele ettim. Ama şunu içtenlikle söyleyebilirim ki zihnim de, vicdanım da hep çok rahat oldu. Çünkü hiçbir zaman peşinden koştuğum kişisel bir çıkarım olmadı. Çünkü hiçbir zaman utanacağım bir yaram olmadı. Çünkü hiçbir zaman vicdanımı susturabilecek bir güç olmadı. Bu yüzden de yalana, dolana, dümene hiç tahammülüm olmadı. Tehdide, baskıya, zorbalığa hiç eyvallahım olmadı. Allah şahit, toz zerresi kadar korkum da olmadı. Çünkü ecel ne bir nefes evvel ne bir nefes sonradır. Buna iman etmişim, iman etmeye de devam ediyorum. Dolayısıyla hayatımın her döneminde sahip olduğum ahlaki değerleri, Cumhuriyetimizin temel ilkelerini, Türkiye'nin ihtiyaçlarını gözeterek sorumluluklar aldım, tutumlar sergiledim. Mesela millet, mesele memleket olduğunda inandığım yolda yürümekten hiçbir zaman çekinmedim. Milletin hakkı için, devletin itibarı için karşısında durduklarımın parmak sallayan elleri beni yıldıramadı. Hedef tahtasına koyan dilleri beni sindiremedi. Cazip teklifleri beni susturamadı. Makam vaatleri beni durduramadı. Tutuklanacaksın tehditleri umurumda bile olmadı. Rabbime şükürler olsun ki bugüne kadar verdiğim tüm kararların, aldığım tüm tutumların, üstlendiğim tüm sorumlulukların hep arkasında durdum. Bugün de durmaya devam ediyorum. Hani derler ya, hakla batılın arasındaki farkı tarih belirlermiş. Nitekim ben de buna hep şahit oldum. Ne zaman kısa vadede olmasa da zaman beni en nihayetinde her zaman haklı çıkardı. Mesela 28 Şubat'ta herkes korkudan susup otururken ölümle tehdit edilmeme rağmen vesayetçilere karşı tutum aldım ve haklı çıktım.
Mesela 2001 yılında herkes makam mevki hayalleri kurarken Türk demekten korkanlarla yol yürünmez diyerek bir karar aldım. Yıllarca sürecek bir iktidarın parçası olmamayı ben daha yolun en başında seçtim. Devletle milleti barıştıracağız diye gelenlerin milleti birbirine küstüreceklerini ben daha en başında gördüm ve haklı çıktım. Mesela 2010 yılında herkes yetmez ama evet diye diye demokrasi havarisi havalarında ortalıkta gezinirken Türkiye göz göre göre ateşe atılmasın diye iktidarın en tepesi de dahil olmak üzere önde gelenlerine bizzat gittim, söyledim. Yapmayın, etmeyin, bu garabet sizi de vuracak dedim. Sonucunda ise maalesef ki milletimiz devletini sokaktan, köprüden toplamak zorunda kaldı ve haklı çıktım. Mesela 2017 yılında devletimizin kerim anlayışını ortadan kaldıran, milletimizi de ucube bir sisteme mahkum eden partili Cumhurbaşkanlığı sistemi referandumuna hayır demek için il il gezdim. Bu sistem Türkiye'yi uçuruma sürükler dedim ve maalesef haklı çıktım. 2018'de, 2019'da, 2020'de ve nihayetinde 2023 yılında da milletle inatlaşılmaz diyerek hem iktidarı hem de ana muhalefeti defalarca uyardım. Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye'ye nefes aldırmak için yeri geldi feragatte, yeri geldi fedakarlıkta bulundum, yeri geldi herkes sustuğunda bile milletin sesini haykıran oldum. Çok değil, daha geçen yıl söylediklerimi o günlerde hararetle reddedenler, şahsıma her türlü hakareti, iftirayı ve hatta küfrü edenler, hırsından hızını alamayıp iftiraya sarılanlar bugün benimle aynı şeyleri söylemeye başladılar. Hatta bazıları kısık sesle de olsa haklıymış bile diyenler var, öyle de diyorlar. Ne diyeyim, sabah şerifleriniz hayır olsun.
Rahmetli İnönü'nün bir sözü vardır. Tarih kürsüsünden halinizi seyrediyorum. Suçluların telaşı içindesiniz. İşte ben de bugün bu arkadaşların halini acıyarak seyrediyorum. Çünkü benim için esas mesele benim haklı çıkmam değildi. Milletimizin çırak çıkmamasıydı. Milletimizde yokluğun, yoksulluğun, adaletsizliğin, hukuksuzluğun 5 yıl daha hüküm sürmemesiydi. Türkiye'nin 5 yılını daha kaybetmemesiydi. Değerli arkadaşlarım, gelelim bugüne, yani 2024'e. Bildiğiniz gibi yetkili kurullarımızın kararı doğrultusunda 31 Mart seçimlerine hür ve müstakil olarak girdik. Bu karar aslında bizim için fabrika ayarlarımıza dönmek demekti. Çünkü biz İYİ Parti'yi iki kutba mahkum edilen Türk siyasetinin yaşam odası olması için kurduk. Çünkü biz İYİ Parti'yi kavgalara, korkulara, mecburiyetlere mahkum edilen milletimize yeni bir seçenek sunmak için kurmuştuk. Çünkü biz İYİ Parti'yi bir kişiye, bir zümreye, bir gruba ya da bir başka partiye kaldıraç olmak, imkan sağlamak, kariyer basamağı olmak için değil, milletin istiklali, memleketin istikbali için kurmuştuk. Dolayısıyla ben de bugüne kadar hem kendimin hem de partimizin aldığı tüm kararların arkasında durduğum gibi bu kararın da elbette arkasında durdum. Ne kadar zorlu bir yola çıktığımızın farkındaydım. İftiralarla, karalamalarla, çirkin oyunlarla üzerimize gelineceğinin farkındaydım. Satın alınmışlara karşı yürekten inanmışların mücadelesini yürüttüğümüzün farkındaydım. Taşın altına elini, gövdesini koyanların farkında olduğum gibi o taşın bizi ezmesi için çalışanların da, iştahla el ovuşturanların da elbette farkındaydım. Ez cümle.
Ez cümle, seçim sonuçları doğrultusunda aldığımız riskin elbette farkındaydım. İşte bu yüzden bugüne kadar olduğu gibi bugün de Türkiye'nin alıştırılmış normallerinin dışında sadece söz söyleme sırasında değil, bedel ödeme sırasında da en önde karşınızda duruyorum. Bugüne kadar her daim kimseden bir beklentim olmaksızın gerektiğinde bedel ödemeyi bildim. Bundan dolayı da asla pişman olmadım. Nitekim bugün de pişman değilim. Çünkü haklılığımızın elbet bir gün anlaşılacağını biliyorum. Ve bugün üzerime düşen her şeyi yapmış olmanın huzuruyla son kez karşınızdayım. Hiçbir hesaba, hiçbir pazarlığa, hiçbir sahtekarlığa girmeden milletin sesini duyurmuş olmanın mutluluğuyla son kez karşınızdayım. İYİ Parti olarak varlığımızı, onurumuzu, duruşumuzu pazarlık masalarına meze ettirmemiş olmanın gururuyla son kez karşınızdayım. İYİ Parti'yi kurduğumuz ilk günkü gibi bir an bile pes etmeden mücadele etmiş olmanın gönül rahatlığıyla son kez karşınızdayım. Allah herkese böyle veda etmeyi nasip eylesin. Değerli dava arkadaşlarım, biz bugünlere çiçek bahçelerinden değil, mayın tarlalarından geçerek geldik. Biz bugünlere önümüze örülen tel örgüleri, barikatları, engelleri teker teker aşarak geldik. Biz bugünlere ışıkları kesilen salonlara, yolumuzu kesen kamyonlara, adressiz kurşunlara direnerek geldik. Cümle aleme meydan okuduk. 25 Ekim 2017'de bir çarşamba sabahı demirden dağları bile eriten kadim bir ateşin etrafında toplandık. Kutlu bir davada şanlı bir mücadeleyi vermek için İYİ Parti'mizin güneşinde buluştuk. Türkiye'nin çok yarası var.
Biz merhem olacağız dedik. Türkiye'nin çok acısı var. Biz dindireceğiz dedik. Türkiye'nin çok derdi var. Biz derman bulacağız dedik. Türkiye iyi olacak diyerek yola çıktık. Sesi kısılan, sözü kesilen, iftiraya uğrayanların partisi olduk. Bir memleket meselesi dedik, il il, ilçe ilçe, köy köy dolaştık. Anadolu'nun partisi olduk. Millet bizi çağırıyor dedik. Esnafların, çiftçilerin, emeklilerin, kadınların partisi olduk. Gençler için gençlerle beraber dedik. Türk olmaktan gurur duyan ama Türkiye'de yaşayabilmek için çare arayan gençlerimizin yanında olduk, partisi olduk. Devlete millet yakışır dedik. Hor görülen, duyulmayan, iradesi hiçe sayılan milletimizin partisi olduk, sesi olduk. Türkiye tarih yazacak dedik. Her şeye rağmen gönlündeki umuda sarılanların partisi olduk, sesi olduk. Mecbur değilsin dedik. Tıpkı 25 Ekim 2017'deki gibi yol bulamıyorsan yol açacaksın diyen cesurların partisi olduk. Hiçbir zaman bir yerlerden garanti beklemedik. Bir yerlere sırtımızı dayayarak da ilerlemedik. Kirli pazarlıkların peşine düşüp ilkelerimizden taviz vermedik. Çünkü mesele inanmaktı. Mesele iddia sahibi olmaktı. Mesele yeni şeyler söyleyebilmekti. Hatırlayın, bu partiyi kurarken size bir şey söylemiştim. Nereden ve nasıl geldiğinizi unutmayın demiştim. İyi niyetimize, vatan sevgimize ve hasletlerimize rağmen nasıl zulme uğradığımızı unutmayın. Nasıl taarruz altına alındığımızı unutmayın. Yokluklar içinde bir araya gelip nasıl ayakta kaldığımızı unutmayın. Sırf bize oy veriyor diye ekmeğiyle oynanan, standı basılan ve hatta şiddete maruz kalan kardeşlerimizi unutmayın. Ben hiçbir zaman unutmadım. Allah şahidim olsun ki hiçbir zaman unutmayacağım. O yüzden de şahit olduğum binbir emeğe, dil uzatanların diline, el uzatanların eline mani oldum. Yağmur nereye yağarsa tarlasını oraya çekenlere mani oldum. İYİ Parti'nin ve İYİ Partili'nin fedakarlığını taşıyamayanlara mani oldum.
Tek kişi kalsam da bu mücadeleden vazgeçmeyeceğim dedim, asla da vazgeçmedim. Gerekirse bedelini ödeyeceğim dedim. Bugün de karşınızda aziz milletimize ve sizlere karşı bir kez daha söylemek isterim ki ben bu bedeli ödemeye razıyım. Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, Kennedy'nin çok meşhur bir sözü vardır. Zaferin bin babası vardır, mağlubiyet yetimdir der. İşte ben o bin babanın kaçıştığı yerde o yetim mağlubiyeti öksüz bırakmadım. Haksız olduğumuz için değil, söz verdiğim için bırakmadım. Başarısızlığı ben aldım, artık başarıyı sizler yakalayacaksınız. Bedeli ben ödedim, artık hesabı siz tutacaksınız. Kiminiz abla, kiminiz kardeş, kiminiz anne diye geldiniz. Benden bir ev, bir yuva istediniz. Ben de İYİ Parti'yi sizlere bir ev, bir yuva yaptım. Ocağını tüttürdüm, içini ısıttım, sofrasını kurdum, bahçesini genişlettim. Yıkmak isteyenlere, dağıtmak isteyenlere, çökmek isteyenlere müsaade etmedim. Ama bugünden sonra artık bu evi siz koruyacaksınız. Bu evi artık ayakta siz tutacaksınız. Bu eve artık siz bakacaksınız. Şairin de dediği gibi bizdik o hücumun bütün aşkıyla kanatlı, bizdik o sabah ilk atılan safta yüz atlı. Dünyaya veda ettik, atıldık dolu dizgin. En son koşumuzdur bu, asırlarca bilinsin. Bu vesileyle genel başkan adaylarımıza başarılar diliyor. Kurultayımızın milletimiz, memleketimiz ve partimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'a ısmarladık.
İYİ Parti'mizin kurucu lideri, ezelden ebede liderimiz, yüreğinin üstüne ülke sevdasından başka muska takmayan liderimiz. Allah'a ısmarladık diyor, sizleri Allah'a emanet ediyor. Hepinizi sevgiyle.